Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok kolay ama görüntüsü çok şık ve de çok sağlıklı bir tarifim var. Kerevizli elmalı salata yapacağız. Sonra onları güzel böyle portakal yatağında servis edeceğiz. Çok basit. Elmayı rendeliyoruz. Bir tane elma rendemiz var. Kerevizi de rendeliyoruz. Sonra bunun ikisini çok azıcık limon suyuyla karıştırıyoruz. Neden? Hem limonun da kendine has bir aroması var, hem de kararma olmasın diye. Kerevizi de ekledim. Güzel. Orta büyüklükte rendenin şey tarafıyla, hafif büyük tarafıyla limonu da ekledikten sonra iyice karıştıracağım. İkisi güzelce karıştı. Şimdi yoğurdumu hazırlayacağım. Yoğurdun içine biraz hardal koyuyorum. Güzel aroma vermesi için portakalların kabuklarından da birazcık rendeledim. Onu da ekleyeceğim. Biraz da baharatımız var. Karabiber, biraz tuz. Şimdi güzelce karıştıralım. Şununla karıştırabilirim. Yoğurdumun içine son olarak da böyle minik minik hafif küçülttüm. Cevizlerim var şurada tahtamın üzerinde. Yaklaşık beş altı tane cevizi küçük parçalara ayırıp onu da yoğurdun içine karıştırıp şimdi kereviz ve elma rendemin üzerine ekliyorum. Kalsiyum geldi, riboflavin B iki vitamini geldi, protein geldi. Elmadan ve kerevizden çok güzel vitaminler geldi. Üstelik de misafirleriniz için farklı bir salata servis etmek istediğinizde hızlıca hemen mutfakta on dakika bile sürmeyecek, basit ama bir o kadar lezzetli <laughs> ve de sağlıklı bir tarif oldu. Portakalların da içini oymuştum. Onlar benim için kase olacaklar. Şöyle iki tane portakalı böldüğümde dört tane kasem oldu. İçlerine bol bol yetecek.
Süslemek için biraz ceviz ayırmıştım. Her biri yaklaşık seksen kalori oldu her bir kase. Oldukça düşük kalorili. Diyete de uygun, dostlarınıza da uygun. Hmm. Biraz da dereotuyla şıklık yaratalım. Biraz da şuradan. Evet efendim. Afiyet olsun.